Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar beş, altı, yedi, sekiz Haziran için olacak. Bakalım bu dört gün yay burcu ve yükselen yay burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Evet, önce bir genel enerjinize bakalım. Çünkü yeni deste aldık. Bakalım yeni deste sizin enerji nasıl yansıtacak, nasıl gösterecek bana bakalım. Evet, başlıyorum. Birinci kart yıkılan kule. Ee, yıkılan kule bu ne demek? Kupa dörtlüsü, değnek kralı, savaş arabası ve değnek onlusu. Arkadaşlar yıkılan kule ve kupa dörtlüsü neden bir yaşadığınız olaylar sizin biraz ani bir olaylar. Özellikle psikoloji ilgili değişimleri, öyle diyeyim, psikolojik değişimleri, duygusal bir değişimler sizin biraz canını sıktı bak. Artık sanki her şeyde bak bazı hayatında bir şey maruz kalması gibi. E, bu nasıl işte bir psikolojik travmalar mı getirdi? Bak böyle bir şey, duygusal bir duygusal bir çöküş de, duygusal bir çöküş de içindesiniz arkadaşlar. Ve şu an sanki bak hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Böyle bir enerji var. Artık her şeyde yorulursa her şey sanki bak yıkılmasın, bitmesin bak. Böyle bir enerji var. Aslında değnek kralısın diyor. Silkeleniyor. Seni burada diyor ki değnek kralı, sen bir kralsın, sen bak ateş kralısın. Unutma, sen her türlü her şeye e, ulaşmak için, hayatını toparlamak, hayatını değiştirmek için imkanları var. Yeter ki dediğim gibi bu şu an evet belki depresyondasın, belki psikolojik çöküştesin ve bunu silkelemeniz gerekir. İşlerinize kontrolü eline, savaş araba. Sen bir savaşçısın. Sen böyle şeyler yaşamazsın. Yaşamamak yani izin vermemelisin. Sen hayatınla mücadele etmek zorundasın. Ve evet, yük, önündeki yük ne kadar ağır olursa olsun zafer görünüyor. Senin için zafer görünüyor. Onun için şu an neysini yıktı bilmiyorum ki toparlan, değnek kralı, e, savaş araba, işini eline al, işini kontrolü eline al ve devam et. Mücadele devam et. Evet, değnek onlusu ne demek? Değnek onlusu hedefine ulaşacaksın ama bu zor ulaşacaksın. Ama sen böyle bir enerji, sen böyle bir savaşçısın. Savaşçı bir enerji var. Lider bir enerjin var ve bu bunu o istediğin şeyler ulaşacaksınız. Dediğim gibi belki şu an üstlenmiş, üstlenmesi gereken bak savaş arabası ne demek? Burada bazı vermeniz gereken kararlar var. Üstlenmeniz gereken e, sorumluluklar var ya da bir şeyi yönetmeniz gerekir. Evet, bu birazcık sırtına ağır biniyor olabilir. Zorlanacaksın. Ama e, Savaşçısın. Bunu zafere ulaştıracaksın. İstediğin şeyler ulaştıracaksın sana. O da zafer var. Tabii ki zafer burada kolay gelmiyorsun. Ee, sırtına alacağınız o büyük sorumlulukları, e, belki e, bunda sorumluluklar altından biraz da e, biraz da ezileceksin olabilir. Ama sonunda bir zafer var. Bunu değer. Onun için silkilen, toparlan. Bu psikolojik çöküşten çık artık ve savaşa başla. Savaşa devam. Zorluklarda korkma. Bir yol görünüyor sizin için. Bu yol zor olabilir arkadaşlar. Bazı beklemen, bir, bu özellikle bir dört gün içerisinde bir araçla bir yere gidiyorsan burada karşılaşacağınız bazı zorluklar olabilir. Onun için bu zorlukları göz önünde bulundurur arkadaşlar. Biraz can, bazı şeyler sizin canını sıkabilir, strese sokabilir. Özellikle araçla gidiyorsan aracı sen yönet. Aracı kimse yönetmesine izin verme. Değnek kralı ve savaş araba, kontrol sende. Ee, yoksa bir duygusal tarafı. Bak birileri bir şey ister. Gel ver araba kullanayım. Karşılaşacağın sorunlar olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bu dört gün içinde senin sağlık enerji nasıl? Evet bak, kılıç dokuzlusu stres, düşünceler, kendi kendini dolduruyorsun, geceler uyumuyorsun. Gece uykusuz kaldığı için gündüz hayatına etkiliyor, genel hayatına etkiliyor. Onun için özellikle gece uykunuza düzenle verin yay burcular. Şimdi devam ediyoruz. Ee, iş enerjiniz, iş enerji. Evet, tılsım ası burada görünüyor. İş konusuna bak, yeni bir şey yapacağınıza gösteriyor. Önünüzde bir kapı açılıyor. İş konusunda bir kapı. Hmm, bu kapıda itibar, saygı, duruş kazanacağınıza, bu kapı çok büyük bir köklü bir, nasıl, bu kapı girdiği zaman, bu kapı açıldığı zaman oradan e, ne demek? Düzenli bir hayatın olacak, düzenli bir işin olacak olabilir. Demek ki bu dört gün içerisinde iş konusuna bir şey sana açılıyor, bir fırsat görünüyor. Bu fırsat inanılmaz bir fırsat. Sakın kaçırma. Para enerjinize bakalım. Para bir var bir yok. Varsa hemen bitiyor. Böyle para ilgili dengesizlikler var. Evet, ikilem. Para ilgili ikilem. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar, aşk, ilişki konuları. Para çok fazla dengesizlik var. Harcamalarla, ödemelerle. Para e, bak, para sorunlar gösteriyor. Evet, e, bakalım ilişki. Kupa ası, kupa, e, kupa prensinin kupası. Evet, burada bir haber. Mutlu bir haber. Eşin sana hediye alır. Sen eşine güzel bir hediye alırsın. Güzel sözler. Güzel birbirine kişiler güzel sözler söylüyor. İlginiz, ihtiyacınız var. Evet, Asa Şövalyesi. Beklediğin kişi var. Hoşlandığın kişi gelir. Mesela sende iletişim kurar. Bir yere davet eder. Yolun var.
Ee, ölüm kartı bazı değişimler gösteriyor. Ee, dediğim gibi iç, partner sana karşı değiştiğini göstereceksin, bunu hissedeceksin. Özellikle partneri sana karşı ayrıca bak Kupa Prensi, evet, güzel söz söyleyeceksiniz ama sözden her şey bitmiyor. Buradan bir Asa Şövalyesi bir hareket var. Partnerin sana karşı hareketleri değiştiğini gösteriyor. Değişim var. Ve bunu sana şüpheler uyandırıyor. Güven, e, bak senin e, buna karşı bu bazı hareketleri onu artık güvenim güvenmeme böyle bir şey sormaya, sorgulamaya başlıyorsun bak. Bu bazı sana karşı, o kişi sana karşı hareketleri seni yıpratıyor. Hoşuna gitmiyor. Hatalı davranıyor. Güveni yıkıyor. Ama sen buna imparatoriçesin. Sen bir şey yapma, yapmıyorsun görüyorum. Sen sadece izliyorsunuz onu. İzliyorsun ve bunu değerlendiriyorsun ve dediğim gibi onun için bir kendinize ders, iyi bir ders alıyorsunuz görüyorum. Ve partner var. Partner sana karşı yay burcu. Burada bir değişim görüyorum. İstekleri değiştiğini, senden daha fazla ilgili istiyor, senden başka bir şey istiyor olabilir. Ama burada sen imparatoriçe görüyorum. Sen sadece ilgi bekliyorsun ama veremiyorsun ve artık partner bunu anlamış. Çünkü görüyorum ki iç dürtüleri kontrol etmedi ve sen ona tatmin etmediğini, sen onu tatmin etti, o seni mi tatmin etmedi ee, olabilir ve artık bu, böyle, bu durumdan dolayı arkadaşlar bazı hatalar, bu durum hatalarınızı sürüklüyor. İkiniz de hataya sürüklüyor. Artık imparatoriçe kartı bu aşkta, evet. İmparatoriçe gibi oturursa ilgi, sevgi beklersin. Evet, bundan keyif alırsın. Biri seni seviyor bak, seni etrafından dolanmasını. Ama karşıdaki insan bunu da istiyor. Burada alıvermeden ki sorun var. Hep aldığınızı gösteriyor. Ee, ve ya da sen bu, bu e, imparatoriçe kartı karşındaki kişi öyle davranıyor. Hep buna sevgi, hep ilgi sen veriyorsun, karşılık alamıyorsa bu artık durum değişti. Bu böyle yürümeyecek arkadaşlar, yürümeyecek. İlişki sonu geliyor böyle. Böyle davranışlarınız var. Onun için bazı şeyler, ölüm kartı burada, bazı şeyler değiştirmek gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Bakalım Perşembe günü. Evet, burada bir kule kartı, bir erkek, yalnız bir erkek.
Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Kule kartı stabil bir enerji. Öyle söyleyeyim. Yine insanlara karşı karşı kaldığınızı gösteriyor. Öyle resmi ilgili işleriniz de olabilir. Cuma. Cuma baykuşlar. Baykuşlar iletişim, konuşmalar, mektuplaşma, haberleşme. Çok fazla sosyal medyada zaman geçirdiniz ayrıca. Cumartesi binici bir gelen var, yılan. Gel, evine gelen şeyler bir şey tehlike vaat edebilir. Ya da tehlike demeyelim ki burada bir kartı çok büyük bir şey değil. Nasıl diyeyim, dezenformasyon denir ya. Boş haberler, boş böyle yanlış haberler, bir şey duyabilirsin. Dedikodulara, iftiraları, böyle bir şeyle maruz da kalabilirsin. Bu konuda dikkat edin. Evet, cumartesi, pazar günü bakalım. Pazar günü. Evet, bu stabil bir gün, huzurlu, sakin bir gün görünüyor. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve bu dört gün içerisinde bayram e, olacak. Ve herkese bayramla kutluyorum. İyi bayram geçmesini diliyorum size. Hoşça kalın.